Öncelikle selamünaleyküm. Hepinizin bildiği üzere ben Umut Kardeş İkbal'in babasıyım. Hani bugün dün gördüğünüz bir fotoğraf yüzünden hepiniz beni suçladınız. Paraları orada yiyor, burada yiyor dediğiniz var ya. Hesabı açın bakın. Ben bir kuruş para yemiş miyim? Ya da elden verip de dekont göndermedim, bir kişi gelsin desin bana. Dekontum gelmedi. Valiye her zaman götürdüğüm dokümanlar ortada. Gelen de belli, giden de belli. Ama şu an bu fotoğraf çıktı diye bana aslan kesilen, hani atar gider yapan insanlar, ben zor durumdayken evimin kirasını ödeyemezken beni 360 milyar dolandıran Emre Tuğrul'u da biliyorum. Herkesi biliyorum ne yaptığını. 360 milyar dolandıran Emre Tuğrul bana kalkıp bugün sosyal medya üzerinden atar gider yapıyor. Adem Aksakallı haberimi paylaşacağına önce ben yalvardım abi, kızımın sesini duyurmamız için yalvardım sana. Sen onlar niye böyle haber yapmıyordun? Sabahın 7'sinde 8'inde. Onlar niye haber yapmıyordun? Buna gelince mi haber oldu? Tabi bu dedikodudur, bu şeydir, dikkat çeker. O can sağlığıydı, o önemli değildi o yüzden, değil mi? Allah razı olsun. Yanımda duran abilerim de vardı. Bize çok destek veren de vardı. Bir de <coughs> ben Hatice'yi buradan falan kovmadım eşimi. 6 aydır değil, 2 ay bile olmadı orada. Yani kavga olarak gitmedi. Gitti kardeşiyle beraber normal gülerek gitti. Ondan sonra bir şeyler öğrendim. Evime gelmesini istemedim ve bunun geçmişi de var. Bizi bilenler biliyor hani niye tartıştığımızı, niye istemediğimi de biliyorlar. Kimse benim aklımda diyemez. Benim kızım için neler yaptığımı gören gördü. Ben bu saatten sonra bu dünyada yokum ama hakkım hiçbirinize helal değil. Adem Aksakallı, Emre Tuğrul, hakkım helal değil size.
Ben İkbal bebeğin annesi Hatice. Ben 4 aydır Adana'da yaşıyorum. Çünkü ben oradan kovuldum. Eşim tarafından önce aldatıldım. Aldatıldıktan sonra ise böyle görüntülere yakın bir görüntüler bana geldi. 2 aydır Umut'u bir soruşturma açtırmışım. Savcılığa gitmiştim ama gizlilik kararından kaynaklı kampanyayı tamamen üzerime çektikten sonra bir açıklama yapacaktım. Açıklamayı şu an yapamıyordum çünkü gizlilik kararı vardı. Her şey tamamen netleştikten sonra söyleyecektim. Ama maalesef istediğimiz gibi olmadı. Bu görüntüler sosyal medyada yayıldıktan sonra erken açıklama yapmak zorunda kaldım. Ben 4 aydır ailemin yanındayım. Derme çatma bir evin içerisindeyiz. Hepimiz küçücük bir yerde kalıyoruz. Yani gerçekten ben bu konuda mağdurum. Mağduriyetimi sizlere nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum. Ben bu hiçbir şekilde elden Umut Kardeş adına hiçbir şekilde elden para teslim etmeyin lütfen. Sadece valilik onaylı hesaba yardım etmek isteyen arkadaşlar tekrardan valilik onaylı hesaba aktarım yapabilirsiniz. Bloke hesaplar, para girişi var. Kesinlikle para çıkışı yok. Lütfen Umut Kardeş denen şahsa hiçbir şekilde elden para vermeyin, kumbaralar teslim etmeyin, standlar hiçbir şekilde hiçbir şey elden kısacası para vermeyin. Sadece ve sadece valilik onaylı hesaba atmanızı rica ediyorum. Şu an davamız hala devam ediyor. Ne olacağını bilmiyorum ama istediğim tek şey adaletin yerini bulmasını istiyorum. Gerek içeri mi alıyorlar, alsınlar. Sadece adaletin yerini bulmasını istiyorum.